Müteahhit kârı, müteahhit kârı %25 midir? Belirli bir oranı var mı?
Yok. Demin ki demografik yapı, müteahhitin karlılığı, finansman gücü. Şimdi bankadan kredi alıp bir yer alacaksa hesabını ona göre yapar.
Her müteahhit kendisi
Ama cebindeki parayı bağlayacaksa ona göre hesap yapar. Buyurun.
Ben bir şey sormak istiyorum. Bir önceki konu aslında.
Mikrofon.
Stardan Fulya, bu arada çok teşekkürler. Gerçekten çok değerli bilgiler veriyorsun. Sormak istediğim biraz önceki konu, bir bina ben kiraladım, depo. Eksi 21, 22 metre altında ve üstünde de artı 22 vardı. 7 metre yüksekliğinde üçer üçer 6 kat olmuş oldu. Alttaki 3 katın iskanı olmadığı için kiralama yaparken değeri daha düşüktü.
Değeri sıfır bence. Şu anda iskan olmayan yeri kimse kiralamaz yani.
Ama işte kiralama yapılıyor yani bunu istiyordu. Yani bu burada bu noktada aslında doğru bir şey yapmıyoruz. Kontrat yapılmaması gereken bir yer.
Şöyle yani siz
Bizi hani ne gibi bir risk burada bekliyor?
bizi hiçbir risk beklemiyor. Alan razı, satan razıysa bizim için bir risk yok. Ama iskanı olmadığını mutlaka kontratı yapmadan önce söyleyin. Çünkü bakın ticari mülklerde şöyle bir hikaye başladı. Başladı değil, var uzun zamandır ama kimse bilmiyor. İskanı olmayan yerleri sigorta şirketleri sigorta yapmıyor artık. İçindeki malı özellikle sigorta yapmıyor. Depodu, fabrikaydı, imalathaneydi. Bu tip yerlerde kiralama yapacağınız zaman iskan şartı çok önemli. Eğer iskanı yoksa müşterinize, bu kiralayacak müşteriye lütfen bu bilgiyi verin. Buranın iskanı yok değil. Sonra insanlar mağdur olacaklar. İskansız bir yerde ruhsat almak, ticaret yapmak belediyeden artık çok zor arkadaşlar. Vermiyor belediyeler ruhsat. Sigorta şirketleri sigorta yapmıyor. İçerideki ürünü, sizin depoladığınız ürünü sigortalamıyor. Onun için lütfen müşterilerimize bu konuda doğru bilgi verelim ve doğru bilgi sahibi olalım. İskanı var mı yok mu? Var var, iskanı alırız. İskanı alırız dediği anda bir durun. İskanı var mı yok mu? Net. Yapı kayıt belgesi.
İskan aslında inşaat bittikten sonra da alınabilen bir şey. Hani onlar daha tamamladı.
Zaten inşaat bittikten sonra alınan bir şey. Yani kanun şunu diyor, bir binanın iskanı yoksa orada kimse oturamaz, yaşayamaz. Ha, bunu Türkiye'deki versiyonunu söyleyeyim. %80'i iskanı yok yapıların. Ama kanun net. Elektrikli olmaz, su da olmaz, gaz da olmaz. Ama yapı kayıt belgesi denen usuller, şunlar bunlar saçma sapan şeylerle şu anda hepimiz, hepimiz demeyeyim, İstanbul'un %60'ı diyelim hadi.
Şimdilerde eskiden vardı ama.
Yani fena.
Bu tam iskanla geçici iskan
Neyse.
Teşekkürler.
Geçici iskan var. Geçici iskan şöyle, bir proje yapıyorsunuzdur, bölüm bölüm etapları vardır. Mesela birinci etabı yapıyorsunuzdur, plana uygundur. Onu iskan edip teslim edebilirsiniz. Sonra ikinci etaba devam edebilirsiniz. Ama bu şu demek, ikinci veya üçüncü etapta şeye uymazsanız, projeye uymayıp farklı şeyler yaparsanız birinci bölgedeki aldığınız iskan da geçersiz olabilir işin sonunda.
Yani buyurun. Önce oraya alalım.
Mert Anılmış.
Evet Mert, ne haber ya? Görüşemiyoruz.
İyidir Erdinç abi, sen nasılsın?
İyi, sağ ol. Hoş geldin.
Süper. Ya benim iki tane sorum olacak. Birincisi bu taks ve kaks oranlarını vermiştim ya hesap yaparken. Burada bir de emsal verdin haricen. Bu emsal aslında şöyle bir şey mi? Örnek veriyorum, benim 3 katlı bir yapım var bir arsanın üzerinde. Yan tarafta da 10 katlı bir yapı var. Yani aslında yandaki arsaya emsal gösterip verilen bir şey mi?
Yok. Hayır, değil. Hiç alakası yok. Emsal her arsa için verilen bir katsayı. Emsalle kaks aynı şey. Yani kat alanı katsayısıyla emsal aynı şey. İkisinden biri vardır. Genelde emsal olur.
Yani yan tarafa örnek göstererek oradan bir emsal alınması gibi bir şey söz konusu mu?
Ya onunla ilgili dava açabilirsin.
Peki bir de imar planı oranlarından bahsetmiştim. 1'e 1000, 1'e 5000, 1'e 10.000 ve 1'e 25.000 olarak.
Evet.
Yani bu aslında tersten gelip en son imar durumuna göre 1'e 1000'le artık şey yapılıyor ve inşaat başlıyor diye algılıyorum.
1 bölü 1000 uygulama planı çıktıysa artık imarlıdır demek o.
Tamam, peki diyelim ki imar planı değişikliği yapılması istenen böyle bir parsellerin bir araya geldiği ada bazlı bir değişim isteniyor. Bu önce bu sefer kat 1 bölü 1000'den 1 bölü 5000'e 1 bölü 10.000'e geçip orada bir imar planı değişikliği yapıp tekrar geriye mi? Yani 1 bölü 5000 ve 1 bölü 1000 gibi.
Hayır. Plan yukarı çıkmaz bir daha. Aşağı inmiş plan bir daha yukarı çıkmaz. Aşağı inmiş plan nettir. O plan üzerinde bir değişiklik talebi varsa, şimdi şöyledir, bazı yerlerde ada bazında bir toplanma olduğu zaman ona göre imar değişikliği olabilir. Yani bir adada bir parselin imarı bir emsal olabilir ama bütün oda toplanıp bütün parsel adası yani proje adası haline getirilebilirse orada imar yükseltmesi olabilir.
Nazım imar planı için 1 bölü 5000'le yani bir yere başvurup oradan sonra onay alındıktan sonra tekrar 1 bölü 1000'e mi döndürülüyor aslında?
1 bölü binlikten çözerler onu. Ada bazına dönmek 1 bölü binlikte plan notlarında yazıyordur zaten. Yani detaylı plan notlarında ada bazında uygulama yapıldığı zaman olabilecek bir farklılık varsa yazıyordur. Mesela Ümraniye'de yazıyor bu. Yani Ümraniye'nin planları öyledir mesela. Yani ada bazında uygulama yapıldığı zaman farklı imar vardır. Parsel bazında imarda farklı imar vardır. Bu tip kentsel dönüşüm bölgelerinde plan notlarında bu şu anda yazıyor. Senin verdiğin örnekteki plan notlarında yazıyor mu bilmiyorum ama belediyeden bilgi alabilirsin. Ada bazında birleşmelerde mutlaka bir imar farkı çıkıyor. Buyurun, sizin bir sorunuz var mı?
Erdinç Bey, tarla KRV'sinde hiç hazırlamadığım için soruyorum. Müşteriye bu tarlanın avantajlı dezavantajlı noktalarını belirtirken yüzdesel oynamalar ne olabilir? Mesela gölet yakınıysa ya da otlak yakınıysa ne kadar aşağı çeker, ne kadar yüksek bırakır? Öyle o konuda da bize bir bilgi verseniz, genel bir bilgi.
Şuranın bakın bu.
Burada o yok ama.
Ne yok?
Şimdi mesela bana bir meyve bahçesi geldi Keşan'da, bir göletin yanında. Karşı taraf 5'ten çıkmak istedi. Ben yaptım 1,5'tan çıktım.
Ya ben burada dere demişim, orada gölet varmış.
Çünkü
Gölet avantaj mı değil mi tamamen sizin yorumunuz.
işte sizinkini merak ediyorum. Ben mesela suyu alabilir zaman içinde yandaki arsaları etkilemiş.
Mutlaka bakın, su hep avantajdır tarlada.
Avantaj mı bakacağız?
Su hep avantajdır.
Ben dezavantaj bakmıştım.
Yok, su avantajdır. Yani suyun olması her zaman, gölet de olsa avantajdır.
Gölet de olsa avantaj.
Çünkü toprağın suya ihtiyacı var.
Otlak oluşu, yakında otlak oluşu
Hepimizin suya ihtiyacı var. Mera çok kıymetlidir. Otlak dediğiniz mera ise, mera alanlarına yakın olmak iyi bir şeydir.
ama köylülerin hayvanlarının otladığı alanda tamam işte oradan bu meyve bahçesine geçişlerin olmasını da dezavantaj kabul ettim.
Oraya mera denir.
Ben KRB'mi aşağı çektim.
Meraya yakın olması iyi bir şeydir. O geçişi siz değiştirebilirsiniz. Çitle çevirirsiniz etrafını, değiştirirsiniz. Geçemezler. Bu tip şeylere yakınlıklar önemlidir. Mera çünkü köy içidir. Köy içine yakın olması önemlidir. Mesela şimdi yeni bir şey çıkıyor. Köy içi imarlarını böyle bir 300 metre çapta genişletecekler. Türkiye'de özellikle özel idareye bağlı yerlerde. Yani yakınlık, bir şeye yakınlık her zaman iyi bir şeydir. Suya yakınlık, köye yakınlık, meraya yakınlık. Pazarlarken de diyeceksiniz ki ya meraya yakın. Mera'nın ne olduğunu bilmeyen bile merak edecek. Mera iyi bir şey. Mera demek köyün ilgi alanında, köyün içinde demek. Köye yakın önemli. Yolu var önemli, suyu var önemli, elektriği var önemli. Bunlar çok önemli. Elektrik çektirmek dünya maliyet artık. Ama 50 metre ileride bir elektrik direği varsa işiniz çok kolay. Yani genelde hikaye bu.
Trafo ama değil mi?
Efendim?
Bu trafo böyle bu tip şeyler biraz negatif etkiler dediler.
İşte yüksek gerilim varsa ondan aman uzak durun yani.
Gerilim. Bağlı.
Artık yüksek gerilim fena bir şey. Evet.
Yalnız iki tane el kalkmıştı ama.
Tamam, dinleyelim.
Erdinç Bey, bir şey sorabilir miyim?
Beyhan.
Beyhan ben çok özür dilerim.
Buyur Beyhan.
Meraya yakın olmak dediniz. Mera içerisinde kalmak bir dezavantaj mıdır, avantaj mıdır?
Mera içinde ne demek?
Yani devletin öngördüğü, köylünün kullanabileceği mera ama tarla ve arsa neyse meranın sınırları içerisinde kalmış.
Olmaz öyle bir şey ya. Mera'nın ada parseli ayrıdır ve devletindir, hazinenin yeridir. Mera'nın içinde bir ada parsel kalması ilk defa, yani çok ekstrem bir örnek. Yani yuvarlak bir mera ortası boş gibi mi? Nasıl bir şey anlamadım yani.
Aynen öyle, aynen öyle.
O çok iyi bir şey değil ya. Yani <laughs> o çok iyi bir şey değil.
Yani bana öyle bir örnek geldi.
Yani ama müthiş bir örnek yani bence.
Çok şey ulaşmadım.
Çünkü şey de olabilir yani, oraya devlet kamulaştırabilir orayı yani. Eğer bir uygulama yapacak olursa yani oraya ileride.
Evet. Bir şey daha soracağım. Tarlanın Sırtı veya işte orman alanı olması peki bir avantaj mıdır?
İyi bir şeydir. Avantajdır. Severler. Bizim milletimiz ormanı, ağacı sever.
Bir de ben bu konuda şey düşünüyorum. Bu B2 B2 devletin arsaları var, milli emlaktan satılan. Eğer yarın öbür gün bu ormandan bir parça satılacak olursa tarlanın genişletilebilme şansı olabilir diye düşünüyorum.
Onun için ecri dediğimiz bir şey var. Ecri ödenmesi gerekiyor. Oradan bir şey kullanıyor olabilmen lazım. Bir de ormanın 2B'ye dönmesi, yani ormanın vasfını yitiriyor olması lazım. Ama yitirme ihtimali çok yüksek. Devamlı bir orman yanıyor maalesef.
Maalesef en son.
Bir de can.
Tamam, teşekkür ederim.
Benim de bir sorum var Erdinç Bey.
Tabii.
Bu istimlak ve yola terk, yani bu tarlanın yola yakınlığı durumunda 25 bin planda baktığımızda yola yakın bir arsada istimlak ve yola terk kısımları edilecek kısımlar görülüyor mu? Yoksa görülmüyor olabilir mi?
25 binlikte görünmez, 5 binlikte görünür.
Ona da bakmak gerekiyor o zaman, değil mi?
25 tabii 25 binlikte görünmez ama 5 binlikte görünür. Yani şöyle, ben orada şu yorum yapıyorum. Neticede devlet %45 kesinti 18'de yapacağı için onun üstüne bir kesinti yapamaz. Onun üstüne yapacağı bir kesinti varsa onun parasını ödemek zorundadır. Kamulaştırmak zorundadır. Bu özellikle şeyde çok oldu mesela. Üçüncü köprü yapılırken çok yaşandı bu. Bayağı bir kamulaştırma yaptılar oralarda. Yani kamulaştırmaya gitmesi iyi bir şey değil. Mesela OSB yakınlarına dikkat edin derim. Yani OSB'nin dibindeki tarlalar herkes pazarlarken OSB dibi der ama bence çok kıymetsizdir. Eğer OSB genişleyecek olursa OSB direkt kamulaştırıyor oraları. Size satış imkanı vermiyor.
Ödediği bedel de çok az herhalde, değil mi devletin?
Yani bizim bir müşterimizin başına geldi. Arsayı satmak üzereydik. Acele kamulaştırma, mecburi kamulaştırma geldi. Yarı parasına falan aldı. OSB kendisini alıyor.
Yani,
Devlet, OSB'ler devlet kuruluşudur. OSB'lerin başkanı da o ilin valisidir. Devlet OSB'ye parayı veriyor. OSB kendi parasıyla OSB'ye alıyor. Sonra ben fabrikacı olarak girip fabrika kurmaya gittiğim zaman OSB'den satın alıyorum diyor. Yani OSB genişleme alanındaysa iyi bir şey değil. O bir tarla. Ha, iyi diye pazarlarlar ya. Der hani OSB'nin bitişiğinde falan filan.
evet.
Aslında iyi bir şey değildir. Bilen de almaz zaten.
Peki köprü diyelim yan yolları, üçüncü köprünün köylerinde yan yolların geçtiği yerler vardı zamanında oralar yapılırken. Buralarda yola terkler gözüküyor muydu daha önceki projelerde?
Yok, görünmez. Yani şöyle görünüyor.
Yani nasıl bilebiliriz? Bir arsa tarla satacağız.
Köprü iş
Yola terk olacak mı olmayacak mı nasıl bilebiliriz?
bilemezsiniz. Bilemezsiniz. Yani eğer köprü haritalara işlendiyse bilebilirsiniz. Haritaya işlenmeyen 15 sene sonra yapılacak bir yol veya köprüyü ancak siz öngörebilirsiniz.
Hmm.
Hani buradan böyle bir yol yapılacak mı? Veya bir dedikodu, şaibe var mı? Hikaye var mı? Oradan öğrenebilirsiniz. Yoksa haritada işlenmeyen bütün bu yollar, köprüler kesinleştikten sonra haritaya işlenir. Mesela şu anda Denizli tarafında bir İzmir-Denizli yolu var galiba. Orada büyük planlar işleniyor.
Belediyelere soracaksınız. Yani belediyeye sorup burada yeni bir yol, hattı, harita, bir şey, işlenmiş bir şey var mı?
Anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tülin Hanım.
Merhaba. Bu yola terklerle ilgili terk bir kere mi yapılıyor? İki, yani bir yer yapılmış, kentsel dönüşümlerde şimdi söz konusu. Terk yapılmışsa bir kere bir daha değişir mi o terk değeri? Tekrar yapılır mı? Tekrar kentsel dönüşüme girip yapıldığında?
Eğer arsa net, imarlı, 18. madde uygulaması yapılmış, planları kesinse çok mümkün değil. Ama ekstra bir sebep olabilirse değiştirmek kaydıyla belki olabilir ama çok, pardon, mümkün değil.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Tamam, biz devam ediyoruz. Son bir slaytımız var. Pazarlama. Şimdi bir arsa, tarla aldık, KRV yaptık, onu yaptık, bunu yaptık da nasıl pazarlayacağız? Şimdi normal bir pazarlama planımız var zaten. İşte ilan giriyoruz, kimse aramıyor falan filan diyoruz. Arkadaşlar bir arsa satışı yapacakken hedef kitleyi belirlemek çok önemli. Özellikle arsada bu. Eğer siz bir bireysel yatırımcının villa yapıp kullanacağı bir arsayı bir müteahhite satmaya çalışırsanız satamazsınız. Veya bir müteahhitin yapılabileceği bir yeri bir bireysel yatırımcıya satmaya çalışırsanız, o yönde pazarlama yaparsanız satamazsınız. Çok net söyleyeyim, arsa işinde şu anda sahibinden.com çok geri kaldı. Diğer konut işini bilmiyorum. Sebebi de şu, çok yalan ilandan dolayı müşteri artık yıldı ve bakmıyor. Bize şu an geri dönüşlerin %60'ın üzerinde diyebilirim sosyal medyadan alıyoruz. Özellikle komentten verdiğimiz sponsorlu ilanlardan çok ciddi geri dönüşler alıyoruz. Ve çok ciddi bir veri tabanı oluşturuyoruz orada. Bu söylediklerim tamamen biz sadece arsa işi yaptığımız için arsa üzerine konuşuyorum. Diğer konuları bilmiyorum. Ticaride de böyle. Yani ben de ticari gayrimenkul de pazarlıyorum. Ticaride de aynı şekilde tamamen sosyal medya şu anda insanlar artık sahibinden.com'a girip arsa ve ticari gayrimenkul aramak %100 demeyeyim de %80 aramıyorlar. Söyleyeyim. Çünkü doğru bilgiye ulaşamıyorlar. Bilgiye ulaşmak çok zor. Çok kriter var, şu var. Ama sosyal medyada karşısına çıkan sizin direkt sizin veri tabanınıza düşüyor ve onu işlerseniz sonuca götürme olasılığınız çok fazla. Pazarlamayı yaparken pazarlamayı hangi bölgeye yapacağınız, hangi hedef kitleye yapacağınız çok önemli. Bir de özellikle arsa işinde ve tarla işinde Yakın pazarlama, yani dar bölge pazarlaması diye bir şey var. Bunu pazarlama okuyanlar bilirler. Pazarlamada dar bölge çok kuvvetli bir hikayedir. Genelde de müşteri çok yakındadır zaten. Konutta da öyledir aslında. Müşteriyi çok uzakta aramaya gerek yok. Müşteri çok yakındır. O müşteriyi bulabilmek önemlidir. Arsada da öyle. Mesela muhtarlar iyi bir kaynaktır. Komşu parsel sahiplerine ulaşabilmek iyi bir kaynaktır. Arsa ise o arsayı pazarladığınız bölgenin müteahhitleri veya o arsayı alıp yapacak bireysel yatırımcının olduğu, tüccarların olduğu siteler, sanayi siteleri gibi yerlerde, dar bölgelerde pazarlama yapmak etkili bir iştir. Onun için arsa işinde bunlara dikkat etmek lazım. Veri tabanı ve alıcı bilgi bankası, yani bu ikisi aynı şey aslında. Yani aynı şey değil de veri tabanının içinden bir alıcı bilgi bankanız mutlaka olsun gayrimenkul emlakçıysanız. Bir yatırımcılarınızı bir ayırın. Yani ben bir yer geldiği zaman mesela herkes bir portföy atıyor değil mi? İşte benim şurada yerim var, ilgi alanına göre konut, arsa. Bir yatırımcılarınızı atın o portföyleri. Ya bizim ofiste bir arkadaşlarımızın böyle yerleri var. Atın. Yani veri tabanı içerisinde bir yatırımcı grubu, bir alıcı bilgi bankası diyorum ben buna. Siz yatırımcı grubu deyin. Ne diyorsanız kendinize göre bir isim koyun. Bu grubu oluşturun ve aklınıza kesen portföyleri gönderin. Bu sizin hem veri tabanınızı hem ilişkilerinizi büyütecek. Onu almasa bile başka bir şey için sizi arayacak. İşte size temasta kalmanın, dokunuş yapmanın bir yolu. Yani hani veri tabanına dokun, ara, şu bu ama boş da dokunmamak lazım. Yani biraz da dolu dokunmak lazım. Bir şey göndermek lazım. Adam yatırımcı, parası var, yer alacak. Bir şey gönderin ki ona siz bir arasın. Ya buraya kadar şu var, bu var. Yani bu ilişkiyi kurmakta kendi portföyünüz yoksa bile arsa yoktur. Başka arsası olan ofiste bir arkadaşınız vardır. Bir yatırımcı şeyinizi, havuzunuzu geliştirin ve genişletin. Onun üzerinde biraz çalışın derim. Telefon defterinizi şöyle sıradan bir geçin. Veri tabanınıza bir bakın. Ve bunlar parası var. Hatta onları rakamsallayın da. Önce bir telefonla ya böyle bir yatırımlara sıcak bakar mısın? 100 milyonluk yerleri, yani 5 milyonluk yatırım yapabilecek bir yerlere de 100 milyonluk yeri göndermeyin anlamında. Böyle bir çalışma üzerine, yani hazır her zaman bir kitleniz olsun emlakçıysanız. Çünkü bu işte özellikle yeni başlayan arkadaşlara söylüyorum. Şunda çok karşılaşacaklar. Ya acil satmam lazım. Gerçekten fiyat da çok doğrudur. Acil de satması lazımdır. Onu siz satabilirsiniz. İyi bir veri tabanınızda bir yatırımcı grubunuz varsa. Çünkü yatırımcılar, bu tip yatırımcılar şeyi severler. Piyasaya çıkmamış böyle acil, fiyat uygun, hızlı yatırım ve önümüzdeki piyasa buna gidiyor.
Bu çok olacak. Mesela gideceksiniz, biliyorsunuz adamın ihtiyacı var. KRB'yi yaptınız doğru, sözleşme almaya gideceksiniz. Adam diyecek benim çok acelem var. Bir haftada satmam lazım. 15 günde satmam lazım. O döneme giriyoruz. Girdik bence. Ve bu dönemde adam sizle sözleşme yapmak istemeyecektir. Ne kadar iyi olursanız olun. Acil satmam lazım diyor adam. Komşusundan haber bekliyor. Akşam belki sizden sonra komşusu alacak o daireyi. O daireye hemen müşteri götürüyor olabilmeniz lazım. Ki burada da işte bölge çalışması çıkacak devreye. Girecek devreye. Yani bölgede lokal, yani bölge çalışmasının önemi burada çıkıyor işte. O bölgeye hakim olursanız o bölgenin müşterisine de portföyüne de hakim oluyorsunuz gibi. Konudan konuya atlamayalım, konumuza dönelim. Mutlaka nerede çalışıyorsanız o bölgeyle ilgili, çalıştığınız yerle ilgili bir yatırımcı veya kullanıcı, daire ise kullanıcı hazır bir portföyünüz olması lazım. Önünüze çok böyle şey gelecek hikaye önümüzdeki 6 aylık dönem içerisinde. Bunu da tecrübeme dayanarak söylüyorum. Bizim vardı yani biz çalışırken bunu yapardık. Daire çıkardı şuydu. Bizim çalıştığımız bölge şeydi yani evlerin tipleri, şekilleri, şemalleri belliydi. Alan adam o eve 300 bin lira masraf edip geçip oturuyordu. Telefonda evi görmeden şu kat, sağ daire, sol daire, köşe daire 3 bin gönder, 5 bin gönder ev satılıyordu ki dönem o döneme gidiyor. Onun için hızlı hareket edebilmeniz için, para kazanabilmeniz için mutlaka parası olan, alıcı da demeyeyim, parası olan tanıdıklarınızı, bildiklerinizdeki, etrafınızdakileri veri tabanınıza kaydedin. Ve ayrı bir grup olarak kaydedin. Ve en son olarak hiçbir mal sahibiniz sizi arayıp da ya nasıl gidiyor demesin. Satışlar nasıl gidiyor, müşteri var mı, arayan var mı, ilanlara bakan var mı, favori var mı demesin. Lütfen siz arayın mal sahiplerinizi. Özellikle arsa sahiplerini. Arayın ve bilgi verin. Normal raporların dışında da arayın, iletişimde olun. Hesap veren olmayın, bilgi veren olun diyoruz. Öbür türlü hesap verirsiniz size, o sizi aradığı zaman. Siz onu aradığınız zaman çok mutlu olur ve bilgi verirsiniz. Bilgi verirseniz süreci iyi yönetirsiniz ve ilişkiyi devam ettirirsiniz. Ama eğer bilgi vermeyip hesap vermeye başlarsanız sözleşme süresini bile, sonunu bile göremeyebilirsiniz diyelim. Ve varsa sorularınızı alalım. Sonuna geldik. Benim telefonlarıma ve sosyal medya hesaplarıma da bu QR koddan ulaşabilirsiniz. İstediğiniz zaman arayıp da istediğiniz şeyi sorabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Buyurun Seda Hanım.
Yıldırım Bey sormuş, özellikle tiny house amaçlı olarak kooperatif arsalarında kooperatifin verdiği el senedi gibi evraklarla alınan yerlerde ileriye dönük yaşanacak tehlikeler neler olacak? Herkesin yeri belli olmadığı için çıkan sıkıntılar nasıl çözülecek diye bir sorusu var.
Ya buluruz ona, Türkiye burası, bir kanun buluruz ona da 6 ay sonra çıktığı zaman sorunlar. Yani büyük bir sıkıntı var orada. Alıyor insanlar, bilmiyorum nasıl alıyorlar, neye... Yani biraz önce söylediğim gibi çok düzgün yapanlar da var bu işi. Ama Yeni krizimiz geliyor. Arsa ile ilgili yeni krizimiz geliyor. Tiny house krizi. Tiny mi ya da teen mi? Tiny house.
Aynen.
Tiny house krizimiz yakındır yani.
Nedir o?
Efendim?
Nedir o?
Ve bu tarlaları bölüyorlar, noter hisse senetleriyle falan filan bir şeyler satıyorlar.
Minik evler.
Üstleri tekerlekli ev koyuyorlar ya.
Kriz nedir? Yo, onu biliyorum ben. Kriz ne yani? Kriz ne oluyor?
Kriz şu, yasak çünkü yaptıkları şey. O koydukları tarlaların birçoğuna, sattıkları tarlaların birçoğuna o işi yapılması yasak.
Nasıl yapıyorlar?
Yani
Elektriği falan nasıl çekiyorlar o zaman yasak?
ya işte Türkiye'de şehrin o göbeğine yapıyorlar kaçak binaları, dağın başına tarlaya bir kulübeyi koyuyorlar yani. Yapıyorlar yani, ne yapayım? Herkes bir şeye göz yumuyor yani. Herkes bir şeye göz yumuyor. Ondan sonra ne olacak? Ha, bu işi çok düzgün yapanlar da var.
Turizm imar alıyor.
Burada mesela Çanakkale'de şimdi bir şey yarattılar. Ekolojik turizm alanı, turizm mimarı diye bir şey çıkarttılar. Belli bölgelere, saçma sapan şey. Neyse yani o konulara girmeyelim. Burada kooperatif lafı geçtiği için güzel bir şey, oraya bir ekleme yapmam lazım. Galiba bu işteki en iyi model yine kooperatif modeli. En sağlam model kooperatif modeli. Çünkü kooperatifte aldığınız yer, kooperatifler genelde o planı işliyorlar. Ve kooperatifin artık hissedarı oluyorsunuz. Onun için hani kooperatif yine galiba en güvenlisi görünüyor. Ama imar gelirse ne olur? İmar gelirse hepsi çöp olur yani. İmar gelirse devlet o üstündeki şeyi görmez yani onu. Planı, bölünmeyi, üstündeki tiny house'u görmez yani. Ama imar geldiği zaman da belli bir süre sonra o adamın oradaki yatırımı değerlenmiş olacak. Hani yerinin yola giriyor olması diye bir şey yok. Neticede toplam hissedarı olacak oranın. Onun için ekonomik olarak bir kaybı olmaz imar gelirse ama fiziki olarak işin şekli değişir. Merhaba.
Özellikle ön görünümlü arsalar hakkında.
Boğaziçi öngörünümü.
Evet.
Hemen söylüyorum.
Lütfen.
Evet, Boğaziçi öngörünüm. 3 tane bölge var. Öngörünüm bölgesi, geri görünüm bölgesi, etkilenme bölgesi. Öngörünüm bölgesinde kesinlikle imar yok. Şu anda üstlerinde yapı kayıt belgeli iskan binalar da olsa yıkıldıkları zaman yerine hiçbir şekilde hiçbir şey yapılamaz. Geri görünümde %5, etkilenme bölgesinde %10 bir imar var. Oralarda yıkılırsa yeni imar planına göre uygulama yapılabilir. Ama buralarda da daha 18 uygulanacak bir sürü yer var. Onun için şu anda mevcut yapıyı herkes sahiplenmiş ve yıkmamaya çalışıyor, ayakta tutmaya çalışıyor. Ayrıca şu anda Boğaziçi öngörünüme izni de vermiyorlar. Güçlendirme izni de vermiyorlar. Yani binanız iskanlı olsa da bir güçlendirme yapamıyorsunuz içeriden. Onun için Boğaziçi öngörünümle ilgili ciddi bir sıkıntı var. Ama çözümü var mı? Gerçekten onu bilmiyorum. Bir çalışma yapılıyor mu onu da bilmiyorum. Boğaziçi İmar Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı. Ne olacak biz de bilmiyoruz. Sayfa da var. Mesela yani burada işin tekniği de var. Yani tabii bu söylediğim tarihi eserler hariç. Tarihi eserse, kaydı varsa, Anıtlar Kurulu'nda kayıtlıysa o restore edilebiliyor. Yani tarihi eserleri bir kenara ayıralım. Doğru bir bilgi almış olalım.
Boğaziçi İmar'ın durumu bu.
Deniz tarafında çok kıymetli böyle. Örneğin daha önce bir yalının arsası gibi. Bu arsa değerlemelerini neye göre yapıyorsunuz? Yapılabilir.
Hangi yalının arsası? İmara göre arsaysa benim için bir tane kriter var. Eğer o arsanın imarı yoksa, imarı varsa imara göre biraz önce yaptığımız gibi üstüne ne yapılıyorsa o.
Var. Ha, yani çok örneği yok da o yüzden soruyorum. Bu yalı arsası.
Yalıların bir sürü örneği var ya İstanbul'da.
Yalı yok ama cümlede.
İşte yalıyı yapmanın maliyeti, tabii sattığımız zaman yalı ne olacak?
Yapılanıyor yine aynı o şekilde kalıyor.
Aradaki fark yani. O direkt son kullanıcı hesabı yani.
Bir soru sorabilir miyim Erdinç? Merhabalar.
Kendini de tanıt istersen.
Enes Kent ben, memnun oldum. Platin Ofis'teyim. Erdinç Bey, şimdi müşterime yatırım yaptırmak istiyorum ya da kendim bireysel bazda yatırım yapmak istiyorum. Arsayla, sorulduysa inanın kusura bakmayın.
Önemli değil.
Arsayla tarlanın farkı nedir? Yani müşterime arsa mı aldırmalıyım, tarla vasıflı bir yer mi aldırmalıyım? Hangisi uzun, uzun vadede daha potansiyel vadeder?
Arsa artık değeri oturmuştur. Yani eğer bir arsa yatırımı yapacaksa birisi, bunun değer artışı ancak şöyle değeri artabilir. Arsanın olduğu yerdeki eğer bir konut arsasıysa konut fiyatları yükseliyorsa arsanın fiyatı da yükselir. Konut fiyatı yükselmiyorsa arsanın fiyatı yükselmez. Tarla yatırımını nerede yaptığına bağlı. Biraz önce konuştuğumuz gibi 25 binlik planda bir tarlaysa, bölge o bölgeye tarafa doğru genişleyecekse o tarla yatırımını yapmak arsa yatırımını yapmaktan daha karlı. Çünkü oraya ekstra bir şey gelecek. Ama arsa artık olmuş, bitmiş. Gelecek bir şey yok. Yani arsayı aldığınız zaman artık hemen faaliyete geçmeniz lazım. Ya inşaat yapmanız lazım, ya müteahhite kat karşılığı vermeniz lazım, ya kendinize bir inşaat yapmanız lazım. Arsada beklerseniz zarar bile edebilirsiniz. Ama tarla öyle değil. Tarla hep gele ama tabii tarlayı da nerede aldığınıza bağlı yani. Tarla yatırımını doğru yerde, doğru zamanda yapıyor olmak. Gidip siz sit alanında, mutlak tarım alanında bir tarla yatırımı yaparsınız. Yani çoluğunuz çocuğunuz ya annem de nereden almış burayı der, size bir saydırır yani şöyle bir 15-20 sene sonra. Onun için yatırımı yaparken doğru yerden almak çok önemli. İyi araştırmak, daha doğrusu doğru yeri de bulmak için de çok iyi araştırmak lazım. Çok acele karar vermemek lazım. O bir panik havası vardır. Ya satılıyor burası, gidiyor kaçıyor. Giderse gitsin ya. Türkiye'de satılacak yer mi yok, alınacak yer mi yok? Gidenin peşinden koşmayın deriz biz yani. Giden gitmiştir. İyi yatırımcı şey der zaten, satıldı derse. Sağlık olsun der ya. Yani adamın derdi yok ki, parası cebinde zaten yani.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet, bitiriyor muyuz? Evet, son slaytı alalım ve herkese teşekkür ederim. Dediğim gibi bana istediğiniz zaman alışabilirsiniz. Katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı işler, bol kazançlar diliyoruz. Sağ olun.
Elinize sağlık, çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok verimliydi. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Sağ olun. Bunları da çıkartıyoruz.
Telefonlaşıp Selma.
Olur. Sağ olun.